Köpek balığı yakaladım. Geziyordum, balığa bakıyordum. Bir ağırlık geldi. Ağırlık gelince balık geldiğini anladım.
Evet.
Çok ağır geldi. Çekerken baktım büyük devasa bir şey. Zaten göz göze gelince koparttı misinayı. Kopartınca suyun üstüne hemen telefonumu çıkartıp bu kadar çekim yapabildim.
Sonra kaçtı değil mi?
Sonra kaçtı, evet.
Siz burada hiç köpek balığı görmüş müydünüz?
Köpek balığı ben 30 senedir balıkçılık yapıyorum. İlk defa görüyorum burada yani. Özellikle burada. Dışarıda evet, dışarıda Çanakkale'de falan görmüşlüğümüz var ama Haliç'in içinde ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Balıkların peşinden mi gelmiş? Nereden gelmiş?
Evet, büyük ihtimal lüferin, levreğin peşine geldi, kefalin peşine geldi. Şu an çok balık var denizde. Üreme zamanı.
Anladım. Sonra kayboldu, gözden kayboldu.
Sonra kayboldu. Bu kadar çekim yapabildim. Kaydedebildim.
Peki tekrar gelir mi? Ne diyorsunuz?
Buralarda olduğunu düşünüyorum.
Tekrar gelecek diyorsunuz.
Gelir, gelir, evet gelebilir.
Peki.
Burada da olabilir Enes.
Buradan böyle misineyle çektiniz değil mi?
Evet, misinayla çektim ama anca buralara kadar getirebildim.
Bu köşeye geldi, sonra buradan
Buradan böyle teknelerin arasından çıktı gitti.
çıktı gitti.
Evet, aynen. Fener'in orada.
Çocukken de giriyordu buraya.
Bir buçuk.
Sen biraz denize bak.
Yok, bakalım tutarsa Hasan abi çekim yapacak.
Abi buraya.